Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün uzun bir aradan sonra yine sihir kart numarası yapacağız. Aviatör destesiyle. Yani şu ana kadar hiç sihir numarası yapmamıştım. Yani kart numarası sihir. İlk kart numaram olacak. Hadi başlayalım o zaman. Aviatör destesini kullanacağım şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Neyse. Öncelikle desteği bırakayım. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane kart seçeceğiz. Hemen rastgele bir tane seçelim. Bu mesela. Neymiş? Karo yedi. Şimdi ben bunu ortaya kapattım. Şöyle göstereyim. Şu anda bir ortada. Kapattım ama tabii bunu kapalı şekilde bıraktık. Kapattık. Ve ben elimi iki kere gezdireceğim ve şıklattığımda seçtiğimiz kart açık olacak. Şimdi bakalım. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Burada bir açık kart var ve bulamadık. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam, o zaman şöyle yapacağız. Ben bu beşte bir alamet olduğunu hissediyorum. Şimdi koyayım şu beşi buraya. bir, iki, üç, dört ve beşinci kart bizim seçtiğimiz kart oluyor. Ve üstüne üstlük bu dört kart aslar oluyor. Ve bizim seçtiğimiz kart. Numara buydu arkadaşlar. Şimdi nasıl yapıldığını geçelim. Öncelikle arkadaşlar, bu numaraya başlamadan önce ön hazırlığınız olması lazım. Şöyle. İlk önce dört ası hazır hale getiriyoruz. Ve bir tane beş bir şey olması lazım. Yani illa maça değil. Karo, kupa, sinek. beş olacak ama. Bu beş kartı hazır ediyoruz. Ve şunu yapıyoruz başlamadan önce. Bu dört kartı ters çeviriyoruz. Bu dört as kapalı. beş maça, maça beş, üstü açık oluyor. Ve bunu destenin en altına koyuyoruz. Yani durum şu anda şu. En alta şu dördü şöyle. As ve maça sinek. Durum bu. Biz kart seçtirirken o alta kadar inmiyoruz. Hızlıca bir tane kart seçtiriyoruz. Bunu seçtik mesela.
Neymiş kart? Kupa beş. Şimdi bu kartı şöyle yapıyoruz. Desti ayırdık. Bu kapalı bir şekilde. Bu dört as ve beş maça, maça beş üstte olacak şekilde kapatıyoruz. Ve kapattık. Şimdi bir tane yalandan diyoruz. İki elimizi sallayacağız, şıklatacağız falan, açık olacak. Getiriyoruz, getiriyoruz. Ve burada beş maça var. Bunu direkt üste atıyoruz. Desteği. Ve beşin alamet olduğunu söylüyoruz. Millet inanıyor zaten o an. Sonra bir, iki, üç, dört ve beş onun kartı. Ve bu dört kart aslar. Bu numara bu arkadaşlar. Gayet basit bir numara. Yani hiç ee, neydi onun adı ya? Aklıma gelmiyor şimdi. Hani şöyle iki kart çekiyorlar ya. Onunla ilgili bir numara. Kart ne? Kupa beş. Kapattık. Destin ortasına bir yere koyduk. Ve şıklattık. Hop, en üste geldi. Kolay bir hareket. Herkesin yapabileceği bir hareket yani. Neyse. Eğer soracağınız sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz veya Instagram hesabımı koyuyorum şuraya bir yere. Şuraya koyuyorum. Oradan D M atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.